Merhabalar sevgili hanımlar. Hünerli Eller on altı İğne Oyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün fuşya renkte bir yazmayı hazırlayacağız modelimizi. Yeşil, fuşya ve açık pembe renkler kullanacağız modelimizi hazırlarken. Yapılışı oldukça kolay bir model seçtim yine bugün sizler için. Umarım sizler de beğenerek yapar ve kullanırsınız. Hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Her zaman olduğu gibi daha öncesinde zürafamı hazırladım. Yeşil ipimin renk numarası yedi yüz kırk altı, suni ipek ip kullanıyorum. Yeşilde. Diğer iki rengim açık ve koyu pembe renklerim polyester. Onların da uygularken renk numaralarını söyleyeceğim. Şimdi hemen e, hazırlamış olduğum zürafalardan bir tanesine ipimi bir düğümle sabitleyerek başlıyorum modelimin yapılışına. Hemen yandaki zürafaya geçtim. Geri dönüyorum. Öncelikle ara modelimizle başlıyoruz modelimizin yapılışına. Daha sonra ana modelimizin yeşil iple olan kısmını hazırlayıp daha sonra da çiçeklerimize geçeceğiz. Kuyumcu kafesi ara modelimiz. İlkini yaptım. Şimdi ikincisi için bir zürafa yaptım. Onun da üzerine geri döndüm bir düğümle. Hemen bir sonraki zürafaya iniş yapıyorum. Yine bir tane zürafa yaptım. Üzerine geri döndüm. Ve bir sonraki zürafaya inip düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya geçiyorum yine. Tekrar tek zürafamın üzerine döndüm. Arada istediğiniz sayıda kuyumcu kafesi bırakabilirsiniz. Yazmanızın büyüklüğüne ya da çiçek aralıklarını ne kadar istiyorsanız O sizin zevkinizle ilgili. Sayı vermiyorum o yüzden bu aşamada. Şimdi ana modelime başlamadan önce dört zürafa yapıyorum. Beşinci zürafayı boş bırakıyorum. Altıncıya geçiyorum. Bir yuva oluşturuyorum arada. Şimdi tekrar yuvanın başına geri dönüyorum. İçine iğnemi batırdım yuvanın. Bir düğüm attım, kör düğüm. Şimdi buraya sinek kanadı yaparak başlayacağım. Önce bir pırpır yapıyorum. Üzerine dönüp düğüm atıyorum. Aşağıya iniyorum. Yuvanın içerisine. Çok fazla uzun bırak, bırakmıyorum. Çünkü üzerine çiçek yapacağım ve esneme yapacak. Suni ipek ipler esniyor biliyorsunuz bir miktar. Hemen ikinci ve üçüncü sinek kanatlarımı da yapacağım. Bir pırpır. Üzerine dönüp düğüm attık ve aşağıya iniyoruz. Aynı şekilde aynı boyutlarda bir pırpırla yine üçüncü sinek kanadıma başlıyorum. Ve yuvanın içine bir düğümle inerek üçüncü sinek kanadımı da tamamladım. Şimdi yuvamın hemen dibindeki zürafaya indim. Çiçeğimin üzerine yapacağım kısım hazır. Şimdi çiçeğimin sağında dört zürafa yapmıştım. Hemen soluna da aynı şekilde dört zürafa yaptıktan sonra yine ara modele devam edeceğim. Kuyumcu kafesi. Modelimin yeşil ipimle olan kısmı bu şekilde devam edecek. Hemen bir tane daha kuyumcu kafesi başlayalım. dört zürafadan sonra yine kuyumcu kafesi yapmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi daha önceden sizin belirlemiş olduğunuz sayılarda kuyumcu kafesi yapabilirsiniz araya. Ben hemen koyu pembe ipimi iğneme takacağım ve çiçeğime başlamak üzere geleceğim.
Fuşya ipimi, yani koyu pembe ipimi, yazmamla aynı renk tonunda ipimi iğneme taktım. Çiçeğimizin yapılışına başlayacağız. İlk sinek kanadına tam tepe noktasına bir düğümle ipimi sabitliyorum. Bir zürafa yapacağım. Daha sonra başlangıç ipimi keseceğim. Şimdi aynı yere iki zürafa daha yapacağım. Toplam üç zürafamız olacak. Yapılışı oldukça kolay. Umarım bu renklerle de bu yazmaya yakışır. Daha öncesinde denemedim. Sizinle birlikte ben de yaparak göreceğim. Daha sonra renk uyumu ve model hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmına yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Hemen bir ip atarak başa döndüm. Daha sonra ikinci zürafaya geçtim. İkinci zürafaya bir kez daha battım. Şimdi üçüncü zürafaya geçiyorum yine. Ortadan artırıyorum. Ortadaki zürafaya iki kez batıyorum. Üç sayısını koruyabilmek için. Tekrar başa dönüyorum ip atarak. İkinci zürafaya geçiyorum hemen. Aynı yere bir kez daha batacağım. Bir sonraki zürafaya geçeceğim daha sonrasında. üç sıra oldu. Şimdi tekrar başa geliyorum. Yine ortadaki zürafaya geçtim. Arada bir zürafa mesafesi bırakarak ortadakine bir kez daha batıp düğüm atacağım. Ve üçüncüye geçeceğim. Son sıramızı da yaptık. Şimdi tekrar başa dönüyoruz çiçeğimizin yaprakları için.
Çiçeğinizi daha büyük isterseniz bu aşamada dört sıra değil beş ya da altı sırada yapabilirsiniz. Ben çok büyük istemediğim için bu şekilde yaptım. dört sıra yeterli diye düşünüyorum. Dediğim gibi daha büyük çiçek isterseniz tam bu aşamada sıra sayısını artırabilirsiniz. Şimdi bulunduğum zürafanın içerisine bir pırpır yapıyorum. Ufak bir pırpır. Boyutu bu kadar. Tekrar pırpırın üzerine geri dönüyorum. Ve bulunduğum zürafanın içerisine ip atarak iniyorum. Yine bir sinek kanadı yaptım burada. İkinci zürafaya arada ufak bir zürafa mesafesi bırakarak geçiş yaptım. Çok ufak, yani kör düğüm gibi diyebiliriz. Şimdi aynı zürafanın içerisine bir pırpır yapacağım yine. Çiçeğimin ikinci yaprağı için. İlkindekiyle aynı boyutta. Tekrar üzerine geri dönüyorum. İkinci yaprağımız da hazır. Yine bulunduğum zürafanın içerisine iniyorum. Yaprağımı da tamamlamış oluyorum, ikinci yaprağımı da. Boyutunu ayarladım ipimin ve düğümümü kapattım. Şimdi üçüncü ve son zürafama geçiyorum. Yine bir kör düğümle çok küçük bir zürafa bıraktık arada. Yine bir pırpır yapacağım. Çiçeğimin üçüncü yaprağı için. Üzerine dönüp düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine inip üçüncü yaprağımı da tamamlıyorum bir düğüm atarak. İlk çiçeğim hazır. Ben şimdi açık pembe ipimle ortadaki sinek kanadına ve yine koyu pembeyle soldakine aynı çiçekten yapacağım. E, arada da kuyumcu kafesinin üzerine birer pırpır yapacağım. O aşama için tekrar geleceğim arkadaşlar. Kamera arkasında hemen tamamlayıp modelimi geliyorum. Çiçeklerimi tamamladım. Şimdi ara modelden bir tane göstereceğim sizlere ve modelimi son haliyle Hemen çiçeğimden sonra dört zürafa yapmıştım. Daha sonra kuyumcu kafeslerinden bir, iki, üç tane sayıyoruz. Dördüncüye ilk pırpırımızı yapacağız. Daha sonra bir boş bırakıyoruz, bir pırpır yapıyoruz. Bir boş kuyumcu kafesi, bir pırpır şeklinde. Birini açık pembe, birini koyu pembe olarak devam ediyoruz. Düğüm attım. Kuyumcu kafesinin tam tepe kısmına. Buraya üç tane aynı boyutta pırpır yapacağım. Hemen başlangıç ipimi kesiyorum bu aşamada. Modelim tamamlanmış olacak. Gördüğünüz gibi gayet yapılışı kolay. Ve pembeye de ben gerçekten çok yakıştırdım. Güzel oldu model. Umarım sizler de beğenerek yapar ve kullanırsınız arkadaşlar. Son hali modelimin bu şekilde. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.